Herkesin sosyal medyadan çok ağır hakkında haberler verilip bütün Türk milletine linç ettirmek istedikleri haberlerin perde arkası. Duyunca hepiniz şok olursunuz. Fatma Mahmude Uçar. Bu kim? Bakın, kız kardeşimin nişan töreninde. Yanımda bu bayan. Sosyal medyada <clears throat> okuduğunuz haberlerde Mustafa Almas kendini Mehdi ilan etmişti. Zaman zaman sohbetlerine gidiyordum. Bir gün evine gittiğimde kimse yokken bana bir çay verdi. Çay içtim. Kendime geldiğimde tecavüze uğramıştım diyen bu bayan. Peki bu bayan kim? Hiç düşündünüz mü? Adana Cumhuriyet Başsavcısı Ercan Helvacı iddianamesinde de çok korkunç bir şey geçiyor. Olayları yani farklı gösteriyorlar. Medyada farklı, perdenin arkası farklı. Gel gelelim bu bayan kim bir bakalım. Gerçekte bu bayan kim? Dikkatli bakın. Yani sosyal medyada söylenen haberlerin gerçek olmadığı ortaya çıkıyor. Bu, bakın tatile gitmişiz. Burası Hatay Erzin ülkesinde iki bin sekizde Ali Özay'ın abisinin yeri. Şey kardeşi. Bakın medyadaki haberlerde bir şey var yani, bir pislik var. Bu kadar insan bunu biliyor ve kimse ağzını açmıyor bu olayın karşısında. Yani çok ağır haberler yani. Öyle bir haberler ki ben bile bilmezsem karşıdakini direkt paramparça ederim ama olaya bir baksanıza, olay çok farklı. Hiç denildiği gibi değil. Peki bu dosyaları kim nasıl hazırladı? Bakın, arkadaşlarla tatildeyiz yani. Ve daha sonraki kişiler de çıkıyor. Bakın. Kübra, C, Esra Ceylan, Kübra Ceylan yüzleri kapalı. Bakın. Peki neler oluyor perdenin arkasında? Hiç düşündünüz mü? Bu da aynı. Bu da diyor ki ne diyor? Fabrikaya gittim diyor. Bakın burada bir yazı var. Dikkat ettiyseniz ağır bir şeyler anlatıyorum size. Biri Esra, biri Kübra. Olaylara baktığınızda perdenin arkasında bayağı ağır olaylar olduğu ortaya çıkar. Şimdi size bunun kim olduğunu anlatacağım.
Bu Fatma Mahmude Uçar sosyal medyada işte o kadar ağır haberler verdikleri kişi iki bin dörtte Adana Kızılay'da benim inşaat şirketime geldi. Mali müşavir olarak yaklaşık yüz elli mi yüz altmış kişinin içinde güven vermişti oradakilere, hepimize. Şirkete aldık. Ve o esnada işler dağınıktı. İmalat her yere dağılıyordu, şekerleme grubu, biraz inşaat işleri. O karışıklığın içerisine yüz elli milyar o zamanın parasıyla paramızı çarptı. Hiçbir şey demedim. Bunu da kimseye söylemedik. Sonra Fatma Hanım nerede dedik de diyenlere de bir şey demiyorduk. Dedik ya sen, Allah senin belanı verdi zaten bu niyetini bozmakla. Sadece birkaç kişi biliyordu. Daha sonra Adana'da Şakirpaşa'da ısı sanayisini kurdum. Ve bu bizim eve geldi. Ben rahatsızdım biraz. Kendini üstüme atıyordu. Elimle itekliyordum. Bir gün annem yakaladı. Dedi kızım dedi oğlumdan ne istiyorsun dedi. Çocuk rahatsız dedi. Seni istemiyor dedi. iki bin sekizi anlatıyor. Teyze ben senin oğlunu çok seviyorum. Onun için ölürüm. Şöyle böyle. Bana da diyor ki ne ben sana köle olmaya razıyım. Hatamı telafi edeceğim. Şöyle dedim Fatma defol git, sen ucuz bir bayansın. Ucuz, değerini muhafaza edemeyen bir insansın. Yine yanımızda bizi satarsın üç kuruşa. Bazı insanlar var asaleti temiz, değerli insanlardır. Bir imkan verdiğinde o değere ulaşır. Bazı insanlar da var bir değer verdiğinde senin dünyanı da ahiretini de yok ederler yani. Neyse kendimi bir türlü kurtaramadım bundan. Ondan sonra ağladı, sızladı. Neyse tamam dedim. Bak dedim bir değere ulaşırsan yanımızda kalırsın. Yok değere ulaşamazsan çeker gidersin. Kendi felaketine de benim de felaketime neden olursun. Bunu ben size gösterdiğimde hepiniz büyük bir şaşkınlık yaşayacaksınız. Sizden öyle şeyler çaldılar. Öyle şeyler çaldılar. Siz üç kuruş için bu münafık zalim kitlesiyle işbirliği yaparken sizin ne dünyanız ne ahiretiniz kalmamış, haberiniz bile yok neticede. Ondan sonra nikahlandık. Herkes gibi ama e, bunun nefsi mütmain olması gerekiyor ki şeytan buna vaat verdiğinde uymasın. Nefsi mütmain yani siz bilmediğiniz bir şey konu.
Kendisi burada. Buradayım. Bu değer verilince bu buraya gelmesi gerekiyor. Sadece sadece nefs-i mütmain olabilen Müslümanlardır. Burada şeriat var, hakikat var, marifet var. Burada olan bir insana dünyayı ver, ölüme razı olur, değerini muhafaza. Buradakiler de ucuzdur. Üç kuruşa hemen seni satar, kendini satar. İnsanlığı yok eder. Neyse, nikahlandıktan sonra evde işte o zaman süreci size verin, yani sizin sizden çaldıkları bir şey, yani sevdiklerinizden uzaklaştırdılar dediğim bu. E, Neyse arada işte bunun buraya normalde değerli bir insan olsa burada dişilik erkeklik yok. Nikahtan sonra oluyor. Bütün dünyadaki şeytani güçler bir, nefsin özü on, canın yüzü, e, canın zikri yüz. Burada bir merkezde buluşuyor. Derdin sana derman oluyor. Havayı heves ve aslınla özünle buluşuyor. Tek bir vücut, tek bir can oluyor burada. Burada öyle değil. Şimdi burada bir, olan birine değer vermen demek kendi infazını vermen demek. Ama buradaki ucuz insanlar birbirlerini bulup evlensinler, sorun olmaz. Burada değerli insanlar birbirini bulması Cenab-ı Allah'ın rahmeti. Burada ucuz insanların birbirini bulması da Allah'ın azabıdır. Onlar dünyada sadece taptıkları ateşe ulaşmanın hoşnutluğunu yaşar. Dertlerine dert eklerler, ahirete göçüp giderler. Neyse buradan buraya işte bunu herkes biliyor. Neyse e, o an başlıyor. Benini bağlamaya çalışıyorum. Buraya çekmeye çalışıyorum. Bir değere ulaşsın. Bir hafta niyeti bozuk. Niyeti bozuk olduğu için bir hafta bir zaman süreci içerisinde bayılıyor. <laughs> Normalde niyeti iyi olsa güçlenir. Buradakiler güçlenir. Birinin niyeti bozuk, diğeri de onu bu tarafa çekim derken resmen bir savaş. Bir hafta sürüyor, bayılıyor. Tekrar tekrar tekrar. Hatta bir gün arkadaş sordu, Nahit diye biri. Dedi Fatma yenge nasıl, herhangi bir olumlu tarafı var mı? Dedim valla yolda kalıyor dedim. Ameli yetmiyor. Şey yolda kalıyor dedim. E dedi ben marketten Red Bull göndereyim dedi. Biraz enerji toplasın öyle devam etsin. O değil, niyetlere göre ameli bitince bitiyor, bayılıyor. Bir hafta. Neyse baktık değerini muhafaza edemiyor. Birkaç defa Fatma sen git dedim, bak felaketime neden olacaksın kendinin de. Yok dedi, ben dedi mutlaka o değere ulaşacağım dedi. Daha sonra fabrikada başkaları yakalıyor. Babamla ikisi birlikte oluyorlar ve suçüstü yakalanıyorlar. Onun üzerine Fatma e, kovdum yani. Fatma Mahmud'u uçuyor. Demin ki gördüğünüz bayanı. Sonra Misis'te çalıştığı yerde sırf intikam alabilmek için, öldürebilmek için, yanlış duymayın arada bağ var. Orada toplu bir şekilde hepsiyle rezillik yapıyorlar.
Köpek gebersene diyor. Dünyaya çekmeye gelmedin diyor. Ben de evdeyim. Kız kardeşim çığlık atıyor, bayılıyor. Öbür kardeşim bayılıyor. Ölecek diyorlar. Ağzından kan geliyor yatakta. Babamız diye bir slayt var. iki bin dokuz ikinci ayda hazırlandı. Kanlı entarisiyle o alana yetişti dediği bu konuyu anlatıyor. Bunu bilen, bilmeyen var mı? Bilmeyen mi var? Ondan sonra ben, Emrah oraya gittik. Yasin suresinin sesini açtık. Son sesini arabada. Korktular, dediler eyvah intikam almaya geldi şu bu. Sonra o normal. Onlar istediği azabın aslı onları bulacak. Onlarla birlikte orayı bulacak. Misis organize sanayisinde ikisi, hiç kimsenin iki yakası bir araya gelmiyor bu olaydan dolayı. Yani oradan hayır bereket kalkmasının nedeni buydu. Sonra çektik eve geldik. Geldi eşek gibi bağırdı. Hakkını helal et işte şöyle böyle bilmem ne biz bilmiyorduk. Defol git dedim. Hatta el yazmalı mektubunu posta yoluyla babama işte çevremdekilerin hepsine gönderdi. Fatma Mahmude Uçar'dan kendimizi kurtardık. Olayın perde arkası. Öbürleri gördükleriniz de P K K'nın dağ kadrosu Ceylanlar. Annelerin cesedini yerde bırakanlar. Onun konusunu ben burada bir videoda size göstereceğim. Siz bile şaşırırsınız. Hangi taşı kaldırdıysak hem devlet çıktınız o pisliğin içinde hem millet çıktınız. Günahlarınıza da kurban etmeye kalktınız.